Rather spend the gold on a new litter of pups, but the horses bring in more gold.
Skyrim oynayan hemen hemen herkes cüce robotlarının bulunduğu bir alana girip onlarla savaşmış ya da zırhlarını ve silahlarını görmüştür. Hatta cücelerden kalma eski bir şehir bile vardır, Markarth. Peki kadim elf olarak sayılan ırklardan biri olan bu ırk nerede? Skyrim teknolojisinden çok daha ileride teknolojilere sahip olan ve zekasıyla ön plana çıkmış bu ırk yok mu oldu? Elder Scrolls evrenini ciddiye alan kişiler olarak bu konuyla ilgili ciddi bir araştırma yaptık ve birden fazla teoriyle bilgi bulduk. Bu teorilerden gerçekleşmiş olabileceğini düşündüğümüz en mantıklısını sizinle paylaşmaya karar verdik. Teoriye geçmeden önce oyunda toplanan bilgiler ile oluşturulan cücelerin yok olmadan önce yaşadıkları olayı basit olarak size anlatmak istiyorum. Nord Kralı Harald'ın Tamriel'deki istilaları yüzünden Morrowind'in kıyısı haricindeki bütün şehirlerdeki Dwemer'lar öldürülmüş, şehirleri yağmalanmış, Nordlar karşısında kaybeden elfler kendi aralarında da çatışarak işleri daha kötü bir duruma sokmuştu. Dinlerine bağlı olan çimerler, tanrı tanımaz cüceler ile savaş halinde ve cücelerin kar elflerine yaptıkları şeylerden sonra bu savaş daha da büyümüş bir durumda. Ancak Kral Harald'ın orduları durdurulmuyor ve cüce şehirleri tek tek düşüyordu. Teknolojisinin ileride olmasına rağmen Nordların gücüne kafa tutamayan elfler bir anlaşma yaptılar ve savaşta birlik oldular. Ancak bu uzun sürmedi. Araştırmaya ve bilime aşık olan cüceler ölü tanrı olarak bilinen Lorkhan'ın kalbini istiyordu. Lorkhan'ın kalbi bulunduğu takdirde onun gücünü kullanabilir ve savaşın durumunu değiştirebilirlerdi. Ancak çimerler buna karşı çıktı. İttifakı bozan şey ise efsanelerin doğru olmasıydı. Lorkhan'ın kalbi Morrowind'deydi. Bunu duyan çimerler cücelere saldırdı. Kızıldağ eteklerinde elfler birbirine girmişti. İşte cüceler tam burada savaşın ortasında kayboldu ve kimse ne olduğunu dahi öğrenemedi. Teoriye göre Numidium adlı dönemin en güçlü cüce silahı Lorkhan'ın kalbi üzerinde kullanıldı. Kalpteki gücü ortaya çıkarmak için Numidium, Lorkhan'ın kalbine ateş ettirildi. Peki, ölü tanrı olarak bilinen Lorkhan kimdi? İnsanların babası ya da kayıp tanrı olarak bilinen Lorkhan, Mundus ve Nirn'in yaratılmasında başrol oynuyor. Aynı zamanda da elflerin asıl gezegeninin parçalanmasındaki suçlu kendisi. Lorkhan, insanların yaratıcısı olarak da görülür ve neredeyse bütün insan ırkları tarafından farklı isimlerle anılır. Elfler tarafından büyüklerin en kötüsü olarak anılır ki bunun haklılık payı var.
Lorkhan yaratıcı, deneyici ve aynı zamanda da düzenbazdır. Babası Padomay düzensizlik ve karanlığın özüdür. Bazı kuzeyli mitleri ise 1. çağdaki ilk savaşın konseyinde Lorkhan'ın insanların arasına indiği ve cücelerin ölümünün kendisi elinden olacağına söz verdiği söylenir. Sonrasında ise yaptıkları yüzünden kalbi Auriel tarafından Nirn'e yollanır. İddialara göre ise bu Lorkhan'ın kendi isteği. Çünkü Skyrim'de de gördüğümüz iki ay aslında onun benliğiyle bütünleşir. Buna Nirn de eklenince kendi istediğini çok daha kolay başarabilir. Lorkhan kalbi gönderildikten sonra felçli bir adam gibi olmuştur. Kendi özü duruyor ama kalbi Nirn'de. Bu da onu düşünür, görür ama hareket edemez yapmıştır. Şimdi teorimize dönelim. Teoriye göre Lumidium Lorkhan'ın kalbine vurunca Lorkhan bir anlığına kendine gelmiş ve verdiği yemini hatırlayarak cüceleri yeryüzünden silmiştir. Peki bu ne kadar doğru? Lorkhan gerçekten güçlerini bir silah ile geri kazanabilir mi? Cüceler kaybolduktan hemen sonra Çimerler onlardan kalan silahları kullanmak istedi. Bunu Lorkhan'ın kalbi üzerinde denedi. Ortaya çıkan şey ise tam 3 tanrı kraldı. Bunlar Sotha Sil, Vivec ve Almalexia idi. Bunlardan ikisi hala hayatta ancak Sotha Sil öldü. Onun kötülüğünü fark eden Almalexia onu kendi elleriyle öldürmüştü. Asıl olay ise Azura'nın onların yaptığı bu hata sonucu onları lanetlemesi. Yani Çimerler lanetlendi ve Dunmerlere yani Dark Elf'lere döndüler. Teorinin en büyük ikinci kanıtı ise Talos. Tiber Septim Morrowind'i Tanrı kralları olmasına rağmen işgal etti. Ancak barışçıl davrandı ve Lorkhan'ın kalbini bulduğunda büyücüsünden o kalbin gücünün büyüklüğünü duydu. Cüce silahlarını kendisinin de kullanması sonucu Lorkhan ile görüştü ve ondan Sotha Sil'in tehlikesini öğrendi. Bunun sonucu Almalexia bahsettiğimiz gibi Sotha Sil'i öldürdü. Büyücünün cücelerden kalma yarım kalan deneyi bulup yerine getirmesi sonucu Tiber Septim Lorkhan ile birleşti ve Talos oldu. Buna rağmen Lorkhan hala ayrı bir tanrı olarak tapılan Akatosh kadar büyük olduğu sanılan bir tanrı. Görünene göre cüceler Lorkhan yüzünden Nirn'den silindi. Ancak iddialara göre başka bir evrende yaşamaya devam ediyorlar. Teorilerde bölüm 1'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve Akatosh yolunuzu aydınlatsın diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.